Bekle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'de. Şu resmi de çıkar. Resmi, resim. Şimdi e, kardeşler, bu hastamız aşağı yukarı altı yedi yıldır cinlerin musallatına maruz kaldığını, <clears throat> eşi tarafından bize getirildiğinde bize saldırmıştı. Zor zapt etmiştik. Aklı başından gitmişti. Suriye'de hangi kabileydi cinlerin kabilesi?
Yakaza.
He?
Yakaza.
Yakazi.
Yakaza.
Yakaza kabilesinden. Bunlar e, bir kabile olarak bir cin, Ammar isminde bir cin buna aşık olmuştu değil mi?
Hı hı.
He. O Ammar iman etti ve çıktı mı?
Öldü.
Öldü. He. Neyle öldü?
Silah.
Silahla öldü. Kim öldürdü bunu?
Kabileli.
Kabileleri öldürdü iman ettiği için.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
İman ettiği için Ammar inşallah şehit edilmiştir, öldürüldü. Ve kabilesi kalabalık. Kaç bin kişiydi?
üç yüz milyon falan.
He?
üç yüz milyon falan.
He, o olacak.
Çok.
Sen mesela bu kabile seni kaçırdı mı, götürdü mü, ne yaptı?
Hı hı.
Ne yapıyordu mesela? Kaç yıl onlarla birlikte kaldın?
yedi yıl.
Yedi yıl onlarla kaldın ve bu alemde. Peki bunlar sana neler yaptırdılar?
Her şey.
Her şeyi yaptırdılar. Mesela neler?
Kocanın sözünü dinleme, anneni babanı dinleme.
Evet.
İşte her şey.
Evet. Peki mesela ne zaman kendine geldin?
Bir hafta önce.
Bir hafta mı, bir ay önce mi?
Bir hafta on gün önce falan.
Bir hafta on gün önce. Yani daha önce <clears throat> geldim buraya.
Hı hı.
Aşağı yukarı üçüncü haftan oluyor bu.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Heh. Peki bu arada yemek yemiyordun.
Hı hı.
Sana neler yedirmişler?
Lokum. Kuş lokumu.
Lokum yedin. Kuş lokumu.
Cam şeker.
Cam şeker diye. Şimdi e, değerli kardeşler, kuş lokumu olarak yedirdikleri şey, şu anda biz bu hastamızı kusturduk. Dövme, yani elbise dövmeleri, elbise dövmeleri, mermi, e, çekyat, çekyat e, şurada mesela yakınlaştıralım. Çekyat e, vidası, e, saat pili, boncuklar, düğmeler, mermiler. Mermileri ne diye yedirdiler sana?
Bizim için, ölmemiz için.
Ölmemiz için. Bir mermi sana, bir mermi kocana demişler.
Hı hı. Eşim.
He. Ne yapacağız? Sonra silah mı getireceğiz demişler.
Hı hı.
Silah getirip ne yapmanı istediler?
Önce eşini vur, sonra kendini.
Önce işini vur, sonra kendini vur. Anladım. Tamam. Şimdi sen e, <clears throat> sigara içiyor muydun? Yok. Abi günde kaç paket içiyor dedin eşi olarak? Bir, bir buçuk paket diyor eşi. Sigara içiyordu. Şu an sigaradan nefret ediyorsun değil mi? Sigara cinlerin içeceğidir. Sigara dumanı geldiği zaman ne oluyor sana?
Ev kalabalık oluyor ev.
Evde cinler mi geliyor?
Erkeklerin etrafında kadınlar geliyor.
Kadınlar.
Kadınlarınkine de erkekler geliyor.
He, sigara içen insanların etrafına e, cinler gelir ve onlar mesela, halbuki şeytan, öfke şeytandandır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan öfkelendiği zaman.
O Ammar'ın köylü olduğunu sor.
Hı?
Ammar köylü olduğunu sor.
Hı. Ammar <coughs> neyle?
Ammar o kaza olayı var ya.
Hı. Ve Ammar sana kaza yaptı mı?
Hı hı.
Ne, ne kazası yaptırdı sana?
Araba kazası.
He, ne yaptın? Beynini ele geçirdiği zaman gitti başkasına mı vurdu?
Ben vurmadım.
Sen vurmadın. O mu vurdu?
Hı hı.
Anladım. Sen bunları seyrediyor muydun?
Hı hı.
yedi yıldır mesela aklını başına alıp mesela onlar mı seni hükmettiler?
Hı hı.
Mesela eşinden nefret ediyor musun şu anda? Önceden ediyor muydun?
Evet.
Bu önceden senden nefret ediyor muydu?
Biraz daha belli ettiriyorsun.
Belli ettiriyor. Anladım. Kaç kötü görünüyordu.
Yüzüme kötü görünüyordu.
Anlatabiliyorum. Peki e, mesela mesela daha önce seninle ne hastalık yaptılar bunlar?
Damarlarımı çektiler. Ameliyat oldum.
Hı
Bağırsaklarımı düğümlediler.
hı.
Kulağımın zarını patlattılar.
Ameliyat yaptırdık. Onu da yaptık.
Yani bunları hepsi yapıldı değil mi? Anladım.
Nodülümü patlattılar.
Anladım. E, eşi de tasdik ediyor. Şey, anladım.
Midemi de yaktılar.
Sen mesela tedavi ol, oldun ya, bu üç haftadır tedavi oluyorsun, program uyguluyorsun. Ne kadar kendini iyi hissediyorsun?
İyi.
Sinirli değilsin değil mi? E, ve rutin işlerini yapıyorsun evde.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Fakat şu anda senin bedeninde yoklar. Dışarıda gelip kulağına mı fısıldı, fısıldıyorlar?
Hı hı.
Ne diyorlar mesela?
İşte bizim dediğimizi yapacaksın.
Hı?
Yoksa seni de kocanı, çocuklarını, annemi, babamı öldürecekler.
Hı? Öldüreceklerini söylüyorlar.
Hı
<clears throat> Peki şey olarak söyleyeyim sana. Mesela senin ab, abinde, kardeşinde M S hastalığı yapmış.
Kazadan sonra
M S hastalığı yapmışlar.
hı hı.
Bunu biz okuduğumuzda videosu vardı, ben onu yayınlayacağım inşallah.
Hı hı.
Şimdi M S hastalığını yapmışlar abinde. Mesela yürümede zorlanıyor, şey yapıyor. Bu, bunlar bu kabile mi yaptı, başka insanlar mı?
Bilmem.
Bilmiyorsun değil mi? Ailene yapılanları biliyor musun kim yaptığını?
Evet.
Kim yaptı?
Hocam bunlar beni hep bir yere götürüyorlardı.
Nereye götürüyorlardı?
Hocalara.
Hı?
Orada hep üzerime şeyi musallat ediyorlardı.
Cin musallat ediyorlar. Yani sen şimdiye kadar kaç tane hoca götür...
Beni boğuyorlardı.
Anladım. Kaç tane hocaya götürdüler?
Çok.
Kaç tane toplam olarak?
bizim ben götürmedim.
Evet. Yani annesi babası.
Ee, üç dört defa gitmiş.
üç dört defa gitmişsin. Yani o cin, cincilere gittiğin zaman onlar cinleri mi bırakıyorlardı üstüne?
Evet.
Ne yapıyordu o cinler?
İşte ahmarla kaşı yapıyorlar, boğuşuyorlardı. Beni boğuyorlardı.
Boğuyorlardı. Sen arada gidiyordun.
Hı hı. Hı hı.
Anladım. Sen buraya geldiğin zaman bizi nasıl gördün? Kötü mü gördün? İyi mi gördün?
Kötü.
He, ne oldu? Saldırdın bize sen. Hadi haberin yok değil mi? Tamam. Tamam. Şey, kazadan sonrasını hatırlıyor musun?
Kaza, kazadan sonrasını bitir.
Trafik kazasını yaptıktan sonra ne, ne, ne yaptırdılar sana?
Nereye götürdüler seni?
Hiç.
Hiçbir yere götürmediler. Ha. Arabanı kim yaptı tamir?
Marit.
Marit. O Marit nereli?
Suriye.
Suriyeli. Marit inatçı şeytan değil mi?
Hı hı.
Anladım.
Azazi.
Azazil'in askeri mi?
Hı hı.
Azazil kimdir?
Şeytanın oğlu.
He?
Cinlerin başı.
Şeytanların başı.
Hı hı.
Anladım. Marit onun askeri mi?
Hı hı.
Anladım.
Sivaslı.
Anladım. Tamam. Orada mı ikame ediyor?
Hı hı.
Sur Suriye, Suriyeli kabileden mi? Sivaslı kabileden?
Kabileden.
Suriyeli kabileden mi?
Hı hı.
Anladım. Askerleri var mı? Seni tehdit etti mi? Hı? Anladım. Ammar onların neyi oluyordu?
Arkadaş.
Arkadaşı. O gidiyordu oradan başları.
Başları.
Tamam. Ammar kabilesi öldürdükten sonra e, peki diğer kabileden iman eden oldu mu?
Tamam.
Bu Ammar'ın kabilesi he?
Aslı var bir de. Aslı Sakay.
Aslı.
Hı hı.
İman etti mi Aslı?
O Müslüman zaten.
He, tamam.
Bana hep yardım ediyor.
Yardım ediyordu Aslı. Aslı buralarda mı? Yok, nerede? Tamam. Şimdi e, şey olarak mesela diyelim ki e, bu kabile dini ne? Suriyeli kabilenin?
Hristiyan.
Hristiyan. Anladın. Tamam. Hangi bölgede yaşıyorlar bu cinler kabile olarak?
Suriye.
Suriye'nin neresinde?
Halep.
He? Halep'te. Anladım. Onların başı kim?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Sana şu anda tehdit ediyorlar mı?
Şimdi.
He? Normalde mesela evde.
Hı hı.
Bizim yanımıza gelmeni istiyorlar mı?
Evet. Hı. Yok.
İstemiyorlar. Ne diyorlar? Ne?
Gitme diyor.
Gitme diyor. Mesela gittiğin zaman tehdit ediyorlar mı?
Hı hı.
Sana zarar veririz ya da bir şey yaparız diye.
İşte inanmıyorum ben onlara.
Ha, inanmıyorsun. Tamam.
Tesbih çekince gidiyorlar.
Sen zikir çekince gidiyor.
Hı hı.
Ha. Biri gelip evde sigara içse ne yapıyor? Hemen geliyorlar mı?
Evet.
Ha, anladım.
Toplanıyorlar hemen.
Hemen toplanıyorlar. Anladım. Eşin mesela balkonda sigara içse de aynı, aynı geliyorlar.
Evet, geliyorlar.
Tamam.
Onun başına musallat oluyorlar.
Bu sefer ona musallat oluyor. O da sinirli. O sinirli mi oluyor?
Hı hı.
Anladım. Tamam inşallah. Sen tövbe ediyorsun.
Hı hı.
Şeytanlara itaat etmiyorsun. Namazın ibadetini kılıyorsun değil mi şimdi?
Hı hı.
Daha önce kılabiliyor muydun? Daha önce namaz kılabiliyor muydun? Yok diyorsun. Anladım. Sen ne zamandan beri namaz kılmıyordun?
Bilmem.
Hatırlıyor musun? Son yedi yıldır namaz kılabiliyor muydun? Kılamıyordun. Ondan evvel kılıyor muydun?
Hı hı.
Yok. Kaç yıldır namaz kılmıyordun?
Çok.
Çok. Ha. Mesela on yıl, on beş yıl.
Hı hı.
Anladım. Ondan bu yana namaz kılmıyor.
Hı hı.
Anladım. Sen daha önce Kur'an kursuna gittin mi? Nereye gittin?
Eşimle evlendikten sonra kılamadım.
Eşinle evlendikten sonra kılamadın. Zaten ilk Ammar dedi ki ben dedi bu kurstayken musallat oldum diyor ona. Aşık oldum diyor. Ondan sonra zaten Şu anda vücudunda bir değişiklik var mı? Şu, şu anda rahat namazlarını kılabiliyor musun?
Hı hı.
Kur'an okuyabiliyorsun. Kur'anları unutmuş musun? Yok. Okuyabiliyor değil mi Kur'anları? İyi, güzel. Tamam inşallah. Allah seni affetsin. Allah sana şifa versin inşallah. Tamam mı?
Hı.
Günahlarını bağışlasın. Tamam. Allah'a sarıl. Allah yardımcın olur. E, darda kaldığı zaman he?
Ben günah işlemedim ki. Günah işlemedim.
Tamam sen yo, her olsun yani her insan günahkardır ya. Tamam. Tövbe ediyorsun günahlarından. Allah'tan bağışlanma diliyorsun. Zaten günahsız da olsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette yetmiş, bir rivayette yüz defa istiğfar ederdi. Yani günahlarından tövbe istiğfar ederdi.